Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Uzun bir aradan sonra hepinize ayrı ayrı selamun aleyküm. Pendik'teyim arkadaşlar. Ee, burada gemiden dorse bekliyordum. Ee, bir dorsemizin lastiği patlamış. Pendik'e gemiye verilmesi lazım. Onu vereceğiz ama öncelikle lastiğin yapılması lazım tabi. Çünkü gümrüklü ve hazır bir dorse. Bir onu halledelim Allah'ın izniyle. Bu arada da bir on dakikalık falan bir video yapacağız. Size de bir selam vereyim dedim. Bayağıdır bir selamlaşamadık. İşin güzel tarafı akşam saat altı falan, beş buçuk altı falan. Şimdi burası ana baba günü olur. Buraya da dorseyle girmek zulüm olur da yapacak bir şey yok. Bir şekilde öyle ya da böyle e, dorsenin gitmesi lazım. Bu bizim işimiz, ekmeğimiz. Kemerimizi de takalım aklımızdayken. Arkadaşlar, e, vizeyi soran arkadaşlar olmuş. Abilerimiz, kardeşlerimiz olmuş. Şöyle bir durum. Avrupa'ya gidip geldikten sonra pasaportu verdik. E, fakat bize bir mail geldi. Mailde e, parmak izinin tam detaylı bir şekilde okunamadığını, tekrar parmak izi vermemiz gerektiğini söylediler. Hemen geldim, ee, bir parmak izi verdim. Yaklaşık bir aradan bir yirmi gün falan geçti. Ondan sonra aynı maili tekrar aldık. Yani e, gene parmak izinin okunmadığı ibaresi var. Tekrar bugün tekrar parmak izi verdim. Sabah yedide kalktım. İstanbul'u hiç bilmeyen, bilmeyen biri olarak buradan neye bindim? Marmaray'a. Marmaray'a bindim. Marmaray'dan Söğütlü Çeşme'de indim. Oradan ee, şeye bindim. Metrobüse bindim. Metrobüsle de ee, şeye geçtim. Astoria Kulelerine geçtim. Astoria Kulelerine parmak izimizi verdikten sonra elhamdülillah ee, geldim. Pendik'te istirahat ediyordum işte. Bizim arabalardan biri çok kötü trafiğe sıkışmış. Geldim, istirahat ediyordum. Ondan sonra Filo dedi ki böyle böyle bir dorse binecek. Bu dorsenin bugün binmesi lazım ya da en geç yarına binmesi lazım. Fakat ee, tekeri patlak. Onu dedi götür, güzel bir yerde yaptır. Ondan sonra dorseyi hazırla, pakette gitsin dedi. Allah'ın izniyle biliyorsunuz bizde öyle çok delme çatma iş olmuyor. Ee, yani birincisi şirket buna müsaade etmiyor. İkincisi de şöyle söyleyeyim. Ee, Avrupa'nın gerek trafik kanunları, gerek trafik kuralları, ıvırları zıvırları, e, patlak teker, işte belli bir Milimin altındaki ya da santimin diyeyim. Belli bir santimin altındaki lastik dişi, bunları kabul etmiyor. Bunları kabul etmediği için de dorsenin kusursuz gitmesi lazım. Son kontrollerini yapacağım. Hep birlikte göreceğiz. Abi sakin git ya, nereye yetişiyorsun? Son kontrollerini yapacağım hep birlikte Allah'ın izniyle. Ee, ondan sonra da göndereceğiz. Şimdilik buralardayım. Dorsenin yanına bir geçeyim. Ondan sonra oradan da bir görüntü alırız. Ee, sonrasında Rabbim büyük. Bir şeyler yapacağız bakalım. Dorsemizin bulunduğu parka geldim. D F T yedi yüz altmış altı ya dediğine göre yeni dorselerden hemen şuradan dorsemizi bulalım, kaçıp gidelim. Ya var ya, şu arabanın arkasında da dorse yokken nasıl sıkıntı oluyor, nasıl sıkıntı oluyor ya. O kadar yavaş geçiyorum ki. Hadi bakalım. Bu da tamam. Şimdi dorse nerededir? Dorse nerededir? Solda bir dorse gördüm. O mu? D F T yedi yüz altmış altı. Bence şu soldaki dorse. Bakalım. Ta da kendisi. Hemen şunu alıp kaçıp gidelim. Şöyle. Abim de öyle bir yanaşmış ki vallahi. Böyle şuradan. Herhalde şu aradan geçerim. Tamam. Dorseyi taktım. Hazırız. Gidebiliriz. Tam havası inmeden yetişelim. Yaptıralım. Ondan sonra da yerine teslim edelim. Hazırız. Şimdi gelelim lastik yaptıracağımız yere.
Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Ee, lastik videosu yarıda kaldı. Çok karanlığa kaldık. Çekemedik videoyu. Bugün de ee, bir yarım saat bir saat önce bir telefon aldık. Allah'a şükürler olsun. Vizemiz çıktı. Ee, biraz önce haberini aldık. Vallahi bu videoda yetişti bize cevabı. Bundan önceki e, dakikalarda henüz belli değil demiştik ama e, şükür yetişti. Ben de camı niye kapatmıyorsam bu kış günü. Şükür yetişti. E, iki ay aleykümselam. iki ay vize çıktı. E, yani üç ay vize çıktı. iki ay oturum çıktı. Allah'ın izniyle bunu e, şey yapıp geleceğiz. Bitirip geleceğiz. E, birinci ayda izine gelmeyi falan da düşünmüyorum. İki ay bitirir gelirim galiba. Liman da var ya, yemin ediyorum ana baba günü oldu yani. Nasıl abi?
Konteyner alıyorlar diyor.
Abi almaya başladı. Alıyor yani şu anda.
Yok yok, konteyner olduğu için alıyor. Bak onda herhalde bak.
Şu bunu sahaya çektirdi. Onu almadı.
He.
Onu onu da oradan almıyor. Müsaade istedi de izin vermedi herhalde yani. Mü, gümrüklü mü gidecekmiş? Gümrüksüz mü gidecekmiş? Bir şeyler deyip duruyor. Sırayız.
Onlar şey ya, indirecekler ya galiba ondan.
Anladım. Ya o yüzden almıyor yani. Onu da oraya çektirdi. Baksana. Almaz yani. Sıranın ucu şeyin orada. Köprünün üzerinde tam.
He.
Ya ben, ben, ben sıra versem öbürü tantana çıkartar.
Toprağım. İki tane boş Vega arabanı görüyor musun? Vega Vega.
Evet.
Irmağın kenarında. Ya onlar içeri alacağız.
Ha gördüm.
Bize izin verebilir misin ya?
Abi mümkün al.
İki tane iki.
Sen kaçıncı gel kaçıncı gelensin abi? Mümkün, arkadakiler çok fena caz yapıyor. Alma diyorlar.
Ha?
Tartıştık adamlarla biraz önce.
Doğru doğru.
Aldırtmıyor abi adamlar. Sen kaçıncı gelen adamsın yani. Aldırmıyor. Arkadakiler alma önüne kimseyi. Küçük arabaları var, gelsin söylesin diyor. Ne, ne diyeceğim Eyvallah.
Sen de haklısın. Tamam kardeş sağ ol.
Bana ne diyorsun? Ben aldır, ben alsam seni önüme ki almam. Arkamdaki caz yapacak bu sefer de. Limana girmeye çalışıyoruz. Yaklaşık bir buçuk saattir bir sıra hengamesidir gidiyor. O geliyor sıra istiyor, bu geliyor sıra istiyor. Ee, mevzu da şu. Daha önce gümrüksüz giren arabalar gümrüklü girmeye başlamış. O yüzden sıraya girmeleri mecburi olmuş. E bunlar da geldiler, solladılar. Şimdi de sıranın sonuna geçmek işlerine gelmiyor. O yüzden de gelen sıra istiyor, giden sıra istiyor. Hani birin bir tanesine ver, iki tanesine ver, üçüne ver. Kaçına sıra vereceksin? O yüzden hiç sıra vermemek en güzeli. Gidecek arkaya dolanacak. Ben ta köprünün üzerinden iki buçuk saatte buraya bir kilometrelik yolu iki buçuk saatte üç saatte geldim. Ki gece dorse takıp yarın Ankara'ya döneceğim.
Yarın Ankara'ya döndükten sonra da ee, şey yapacağız. Arabayı komple bir indireceğiz aşağı. Tavan, halı, kapı, ıvır zıvır komple bir silinecek. Taban halıları silinecek. Ondan sonra kapı döşemeleri, kapılar silinecek. Sonra oradan e, öncelikle rutin işte bu masaydı, sandalyeydi, ıvırdı zıvırdı o eksikler alınacak. Onun hemen peşine de market alışverişi yapılacak. Sonra kişisel ve şahsi eksiklerim alınacak. Oho, ölme eşeğim ölme yani. Arkadaşlar dediğim gibi altmış gün boyunca İtalya, Almanya çalışacağız. Rabbim sonumuza hayırlı eylesin. Bir buçuk iki aydır buradayız. Vize ile ilgili ufak tefek sıkıntılar çıktı. Şükür elhamdülillah çözdü şirket. Ee, Allah utandırmasın. Dorsemizi aldık çıktık. Vallahi Dilovası, Dilovası'nı aşağı ineceğiz ama inemiyoruz bir türlü, neyin nesiyse. Muhtemelen şey geçiyor. Bu tehlikeli atık taşıyan ıvır zıvır işte. Tanker vesaire. Sığmadınız, vallahi sığmadınız koskoca yola ya. Bu gece gidebildiğim kadar gideceğim. Yaylada ya da Türsan'da yatarım. Yayla erken olur da Türsan'da falan yatarım. Sabah da erkenden kalkıp dorsemi bırakıp ondan sonra da hazırlıklara başlayacağım. Ee, cumartesi ya da pazar günü de arabayı veririz herhalde. Bir hazırlık videosu gelir bunun arkasına. Ama bu videoyu da bir on beş dakika falan yapmaya çalışıyoruz. Bu yoldaki bu sıkışıklığın sebebi kaza olabilir. Biri geçecek olabilir ya da dediğim gibi tehlikeli madde taşıyan arkadaşlar. Gerçi orası köprünün yolu buradaydı, ayrıldı. Onlarla bir alakası kalmadı. Elbet bunun da bir sebebi vardır. Aynen, biri uçmuş buradan da. Araba parçaları falan vardı yerde. Kaza da olabilir bunun sebebi. Ekibiydi, şu suydu, bu suydu. Konvoy halinde gidiyoruz bakalım. Vallahi tebrik ederim. Bir sensin yani ha.
Acaba bu sıkışıklılığın sebebi biraz önceki kaza yerinden araba mı kaldırdılar diyeceğim. Kaldırdılarsa şimdiye vinci ya da çekiciyi geçmiş olmamız lazımdı. Ha evet, kaza varmış. Görebilirsek tam olarak neyin ne olduğunu. Aynen bu araba öndeki tıra vurmuş. Şöyle. Şunu da arada götürmüştür. Bitmiyordu. Hazırlıklar bitmiyordu. İki çanta indirdim. Bunlar kaldı. Bunları da indirdim mi? Ondan sonra bitiyor. Şükür. Sonrasında tekerlekli çantamız var bir tane. Ona yerleştireceğiz. Sonra da devam. Arabayı da buradan görebiliyor muyuz? Arabayı yok. Şuraya çektim. Hiç görünmüyor. Neyse. Hadi yolcu yolunda gerek. Akşam yolculuk var. Yolculuk pendik. Arkadaşlar siz ne yapıyorsanız? Ya bu solacılar var ya. Hah, bak çıktı sola. Kaldı solda. Ayağının altında gaz bitti. Ben arkasından seri geliyorum. Selektör yapsam bir dert. Yapmasan bir dert. Ne diyeceğim? Basın bakalım. Normalde ikisi de aynı şirketin arabası. Bak şu ayağını çekip, tamam mı? Şu ayağını çekip yol verebilir aslında. Ama yok. İlla gaz bastırdılar yani bana. Ondan sonra da Süphaneke boncuğu gibi diziliyorlar böyle işte. Tamam, her şeyimiz hazır. Artık gemi bekleyeceğiz. Gemi bu gece yanaşacak. Sırayı yapıyoruz inceden bakalım. Ah be, ayna kapakları beyaz olan tek arabasına. Hadi bakalım, istirahat zamanı. Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Lan Allah Allah. Arkadaşlar doğru dürüst e, adam akıllı bir video çekemedik. Neden çekemedik? Onun da sebebi şu. Çok e, hengameli gidiyoruz. Yani her şey çok ani gelişti. Ankara'ya alelacele geldim. Evden eşyalarımı al. Onlar olmadı bu, bu olmadı şu. Ondan sonra yol üzerinde markete dur, alışveriş yap. Ondan sonra tekrar bir dünya eksik çıktı. Onları al, yerleştir falan filan derken Yani fırsat olmadı. Ee, yani alışveriş, A V M'ye gittim mesela, metroya gittim. Metroda sandalye deniyoruz. Orada bir arkadaş dedi ki abi dedi, ondan sonra video gelmiyor bayağıdır falan dedim. Kardeş işi görüyorsun, ortamı görüyorsun, durumu görüyorsun. Ondan sonra koştur koştur oraya gittim, eksikleri aldım. Ondan sonra arabanın çakmak çoklayıcı işleri vardı. İşte ne bileyim maut işleri vardı. Şunları bunları falan filan, onları hallettik. Gene her yer elli altı oldu. Sular bir yerde, onlar bir yerde, bunlar bir yerde. Böyle bir kısa bir gösterim yapayım. Ee, ne yaptık, ne ettik, ne tür hazırlandık. Ondan sonra da ee, videoyu bitireceğim. Bu videoyu paylaşayım. Montaj falan yok. Bu videoda böyle dümdüz gelecek. Bundan sonraki videolar montajlı gelecek inşallah. Ee, bugün günlerden pazar. Gemi bekliyoruz. Mazot sırasındayız. Ee, yani şöyle söyleyeyim. Yaklaşık önümde bir üç dört araba falan var. O üç dört araba mazot aldıktan sonra e, biz de mazot alacağız. Ondan sonra da beklemeye başlayacağız. Gemimiz geldiği zaman gemiye vereceğiz arabayı. Ondan sonra e, İstanbul'a mı, İstanbul'da mı kalırım, Ankara'da mı kalırım? O biraz muamma. O iş biraz karışık. E, onu da hallettikten sonra net diyeceğiz. Hadi bakalım bir gezelim arabanın içine. Kusura bakmayın, çok temiz değil. Ee, buzdolabı alışverişini yaptık. Böyle buzdolabı, buzdolabının yer de kalmadı. Şöyle doldurabildiğimiz kadar, alabildiğimiz kadar, işimizi görecek kadar. Şöyle arka buzluğa doğru gittik işte. Biraz bu buzluk normalde böyle sürgülü olması lazım da yer kalmadığı için. Sonra buraya geliyoruz. Burada aklınıza gelebilecek her türlü ıvır zıvır falan filan. Allah ne verdiyse işte. Ee, onları da hallettik. Ondan sonra buralar zaten dolu. Şekeriydi, çayıydı, ıvırıydı, zıvırıydı. Burada da güveç var. Güveç de yaparız. Videosunu da çekeriz. Burası zaten ağzına kadar dolu. Şuradan sonrası komple elbise. Şurada bir iki koli suyumuz var. Geri kalan sular burada. Bir müddet böyle ses yapacak ama ona da yapacak bir şey yok. Artı yatağın altını mutfak malzemeleriyle doldurduk. Taburemizi falan aldık. Masamız falan her şeyimiz hazır. Eldivenimize kadar her şeyi aldık. Bakalım, bekliyoruz. Ee, mazot da alınsın. Ondan sonra Allah'ın izniyle arabamızı vereceğiz. Arkadaşlar bu videoyu çok uzatmayacağım. Ee, eksik yedik ıvır zıvır, onlarla ilgileniyorum. Çok da montaj, montajcı kardeşime de gönderip videoyu montajını yaptırtamadım bu seferlik, kusura bakmayın. Ee, bu biraz böyle alelade bir video olacak ama e, değişik vloglar koyduk içine. Türkiye size emanet. İster istemez bir burukluk illaki oluyor. Ee, ama her şeyin başında ekmek parası bu iş. O yüzden de yapmak zorundayız. Bir şekilde ekmeğimizi kazanmak zorundayız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar birkaç gün sonra inşallah. Hadi bakalım, Allah'a emanetsiniz.